Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans İmparatoru esir alındıktan sonra bütün bu bahsettiğiniz konuşmalar falan geçtikten sonra Sultan Alparslan ile Bizans İmparatoru arasında bir anlaşma imzalanır. Şimdi bu anlaşma yürürlüğe girmediği için daha sonra hani pek bilinmez. Malazgirt Anlaşması diyebiliriz buna. Hani bu şekilde söylenebilir. Şimdi bu anlaşmada bulunan maddelere baktığımız zaman birincisi bir Roman Diogenes'in fidye-i necat vermesi, bir kurtuluş ücreti ödeyip hayatını satın alması. İkincisi Bizans İmparatorluğu'nun, bakın tırnak içinde söylüyorum, Bizans İmparatorluğu'nun Selçuklulara işte yıllık bir takım rivayetler var. 360 milyon, 360 bilmem ne kadar dinar vergi ödemesi. Bir başka madde Selçuklu Sultanı talep ettiği takdirde, örneğin bir düşmanın üzerine yürürken Bizans İmparatorluğu'nun yardımcı askeri birlik göndermesi. Şimdi bu şartlar Bizans İmparatoru tarafından kabul edilmiştir ve Bizans İmparatoru bunun üzerine serbest bırakılmıştır. Yani Bizans İmparatorluğu Malazgirt Savaşı ile birlikte, Malazgirt Savaşı'ndan sonra imzalanan o anlaşma ile birlikte Selçuklu saltanatına tabi olmuştur. Selçuklu Sultanı'nın vassalı haline gelmiştir. Zaten daha sonra Roman Diyojen tahtından inip işte gözlerine mil çekilince Sultan Alparslan'ın çok öfkelendiği rivayet edilir. Çünkü neden? Kendi himayesi altında olan, hayatını bağışladığı, artık kendisine tabi olan, artık kendisinin bir metbuğu olan, vassalı olan birine karşı işlenmiş bir eylem var ortada. Ve komutanlarına emir verir. İşte Anadolu'ya fethedin, fethettiğiniz yerler sizin olsun, acımayın, işte aslanlar gibi olun. Ben hep şunu söylüyorum. Bu anlaşma Anadolu'daki Türk varlığının, o dönemdeki fetihlerin hukuki zeminini de hocam teşkil eden bir anlaşma olarak değerlendirilebilir. Çünkü anlaşmaya uyulmamış, anlaşmaya uyulmadığı için de daha sonra fetihler hızlı bir şekilde başlamış. Ve çok ilginç bakın, Müslümanlar Hazreti Ömer döneminden itibaren bütün Suriye, Filistin, Mısır, El Cezire coğrafyalarını fethedip hatta buralara kadar gelmiş olmalarına rağmen Malazgirt'te, yani Doğu ve Güneydoğu Anadolu hattını almalarına rağmen El Cezire'nin batısına geçememişler. Yani bir takım akınlar var, seferler yapılıyor falan ama yerleşme amacıyla, Müslümanlaştırmak amacıyla geçilememiştir. Fakat Malazgirt Savaşı'ndan 4 sene sonra, 5 sene sonra rivayetler değişiyor. Ama 10 yıl bile geçmeden İznik'te, hemen İstanbul'un burnunun dibinde bir Türkiye Selçuklu Devleti kurulmuştur. Yani 300 yıl boyunca Müslümanları El Cezire hattında tutan Bizanslılar Malazgirt Savaşı'ndan sonra tamamen o barikatın yıkılmasına şahitlik etmişler. Böyle sanki bir barajın kapaklarının açılması gibi Türkler, Müslümanlar hızlı bir biçimde Anadolu'nun dört bir tarafına dağılmışlardır. Bu çok önemli bir şey bakın.